Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın ortak arkadaşları onların nişan gününe çok sevinmişler ve onlarla e, bir yerde e, restoran birinde görüşüp ve çok güzel vakit geçirmişler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın arkadaşları onları o güzel günlerinde, özel e, günlerinde yalnız bırakmamışlar. Onlarla birlikte e, eğlenmişler arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu yakınlarda Gökberk Demirci e, Özge Yağız'ı istemeye gitmiş ve e, yüzükler takılmış arkadaşlar. Bundan önceki videolarımda alyansları sizlerle paylaşmıştım. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi e, artık nişanlanmışlar ve Gökberk Demirci Özge Yağız'ın düğününü bekliyoruz. İnşallah çok güzel bir düğün olur. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.